Acaba nereye koydum ben bu fotoğrafı? Nerede ya nerede? Yine mi sen? Sen de nereden çıktın? Ne arıyorsun burada? Aa, ya bırak beni! Ne yaptın bana? Hı? Ya bırak beni! Baba! Aa! Baba <gülüyor> Baba! Geldim. <laughs> Allah Allah! Bismillahirrahmanirrahim. Sen çok oldun seni bacaksız seni. Baba bak bu işte o çocuk. Pek de gözükmüyor bir şey. Aynı gecede iki defa <laughs> ha. Şuna bak kapıyı kilitlemiştim. Demek ki çok profesyonel bir <laughs> hırsızsın küçük bey. Bırak beni. Bu da ne? Ya ver oğlum hadi o benim. Usta dur bakalım ufaklık. Ya ver ver onu bana ne olur o benim. Ah be evladım şu hale bak. Hiç mi utanmıyorsun bacak kadar boyunla hırsızlık yapmaya? Anam baban yok mu senin? Ya yani nasıl cesaret anlamadım ben. Kilitli kapıyı açtın ya pes yani. Oğlum nerede oturuyorsunuz siz? Konuşsan evladım. Ee, o zaman derdini polise anlat. Polise mi vereceksin baba? Başka ne yapacağım? Baksana çocuk konuşmuyor bile. Sorduklarımıza da yanıt vermiyor. Ne olur amca beni polise vermeyin. Ben bir şey hiç ilk önce bir şey çalmak için girmiştim. Ama ikincisine düşürdüğüm şeyi almak için geri geldim. Neymiş o? Elindeki fotoğraf. Neden bu kadar önemli bu fotoğraf? Bir bakalım. Kim bunlar? Annemle babam. Bu küçük bebek de sen misin? Evet. E neredeler peki? Bilmiyorum. fotoğraf benim için çok önemli. Annem ve babamı bulmak için tek umudum o fotoğraf. Nerede olduklarını biliyor musun? Evladım sen nerede kalıyorsun? Kimin kimsen yok mu? Adın ne senin? Selim. Selim oğlum. Nerede kalıyorsun sen? Annem baban neredeler? Babamla annem ben bebekken beni muhterem neye bırakıp çalışmak için Fransa'ya gitmişler. Elimde tek kalan bu fotoğraf. Şimdi muhterem yine mi bakıyor sana? Hayır o ölmüş. Ben de yetiştirme yurduna yerleştirmişler. Ama ben annem babamı bulabilmek için durmadan yurtlardan kaçıyorum. Şimdi yine kaçtım. Ve hırsızlık yaparak geçiniyorsun öyle mi? İlk defa bir eve girdim ben. Çaldığım parayla Fransa'ya gidip annem ve babamı bulacaktım. Tövbe estağfurullah. Ne hayatlar var görüyor musunuz? Hı -hı. Bak Selim. Fransa'ya gidip onları bulman imkansız. Orası kocaman bir ülke. Hem elinde sadece bu fotoğraf var. Seni tekrar yurda götüreceğim ve hırsızlık yapmayacaksın anlaştık mı? Yalvarırım beni yurda götürmeyin. Annem ve babam bulmak zorundayım. O halde polise başvurmak zorundayım. Ne olur yalvarırım beni polise teslim etmeyin. Ben hırsız değilim ne olur baba. Yağmur bir dakika. Of. ne yapacağımı şaşırdım kaldım. Bence birkaç gün burada kalsın. Ailesine ulaşmanın yollarını arayalım. Eğer bir şey yapamazsak yurda tekrar geri götürürüz. Ya iyi de nana nasıl bulacağız? Elimizde sihirli bir küre var sanki. <laughs> Belki de var. Nana hayal kurma. Elimizde bir bu fotoğraf var. Bir de ailesinin Fransa'da olduğunu biliyoruz. Nasıl buluruz? Nana bir dakika gelir misin? Bak Nana, ailesini bulmamız imkansız. Sonra başımız belaya da girebilir. Sonuçta çocuk devlete ait bir yurtta kalıyormuş. Hem bu işlere umuda kapılırsa daha çok üzülür. Lütfen Hakan, bana birkaç gün ver. Kafamda bir şeyler var. Peki ama... Polis aradınız değil mi? Ne olur beni polise vermeyin. Sakin ol, sakin ol. Oğlum gel, sakin ol. Gelenler şimdi. Aman polis <laughs> falan gelmedi, merak etme. Ben bakarım. Gel bakayım. Şuna bakar mısın? Yüzmeme boğulacak. Şunu gibi. Hmm. Size de inanamıyorum yani Hakan. Bu Nana'nın yüzünden önünüze geleni eve alıyorsunuz. Bir gün başınıza büyük bir felaket gelecek de göreceksiniz. Birkaç gün sadece. Hem doğru söylediğini nereden biliyorsunuz? Bir kere çok saçma bir hikaye. Neymiş? Çocuklarını komşuya bırakıp Fransa'ya gitmişler. Ha ha ha! bari. Ay pazara mı gidiyorlar ayol? Hadi buna cahil bir köylü. Sen buna nasıl inanırsın? Pes vallahi Hakan. Simge, bu konuyu şimdilik kapatalım istersen. Aman tamam tamam. Sonra ben sana söylemiştim demem inşallah. Ayol şunun haline bakın. Hastalık bulaştırır bu size. Özge kızım sen uzak dur buradan. Sen onu aldırma. Tedavi görüyor anlarsın ya. Kızını gelince onu tedavi istemiyor. hem pis, hem hırsız, hem de aptal. Ne bakıyorsun öyle ya? Şey, saçınızda böcekler var. Aa, saçmalama. Anne doğru söyle hamam böceği. <gülüyor> ne? <gülüyor>